Ritim tutanlar, değerli izleyenler, sizler için bugün Kocaeli'ne gittiler ve bakalım oradaki manzara nasıl, neler yapıyorlar ve oradaki gerekli uzmanlarımızla yaptıkları görüşmeleri izliyoruz.
Bugün Hayatın Ritmi'nde Kocaeli'deyiz. Kocaeli, Kandıra, Sepetçiler Köyü'ndeyiz. Yanımızda muhtarımız var. Neden buradayız siz anlatır mısınız? Bir de sizi tanıyalım lütfen.
Kandıra Sepetçi Mahalle Muhtarı Yasin Çelik. Bugün burada Kocaeli Büyükşehir Belediyesi destekli tıbbi aromatik bitki ekimi yapıyoruz. Amacımız Kandıramızın tarımını geliştirmek.
Hemen diğer tarafımızda ziraat mühendisimiz var. Amacımız ne? Neler yapıyoruz?
Küresel ısınma dünya genelinde büyük bir sıkıntı. Ve bu sıkıntıya bağlı olarak iklimler sürekli değişiyor. Bu iklimlere hani adapte olabilecek şekilde farklı ürünlere yönlendirmek şeklinde. Dikiminden tutun da önce alanın tespiti, toprak analizleriyle uygun bir şekilde toprağın olup olmadığı ve uygun hale getirilmesi, doğru gübrelemenin sağlanması, ürün çeşitliliği olarak çok farklı bir şekilde Kandıra'ya yeni bir ürün, yeni bir alan kazandırmak amacındayız bu projeyle.
Çok teşekkür ederiz. Temel Bey, Tarım Hizmetleri Şube Müdürümüz. Bu proje ile hayat yeniden mi başladı köylerde?
Boşalan köylerimizin yeniden hayata kavuşması, kentten köye göçün desteklenmesi, yeni istihdam alanlarının oluşturulması, gençlerin köylerde yeniden hayat bulacak projelerle buluşmasını sağlamak amaçlanıyor. Doçent Doktor Tahir Büyükakın Büyükşehir Belediye Başkanımızın öncülüğünde Kocaeli'nin tamamında bu projeyi düşünüyoruz ama Kandıra ayağında ağırlıklı olarak biberiyeyi düşünüyoruz.
O zaman hep beraber ekip biçen, çalışan köylülerimizin de yanına gidip onlarla da bir konuşmak isteriz. Şimdi Sepetçiler Köyü'nün gençleriyle birlikteyiz. Gençleri bir tanıyalım. Merhaba. Furkan, senin düşüncelerini alabilir miyiz?
Benim düşüncelerim bu bitki ile köyümüzün halkının daha çok kazanacağını düşünüyorum ve gençlerin daha çok köyde kalacağını düşünüyorum.
Seni de alalım.
Ya bence çiftçiye daha çok katkısı olacağını düşünüyorum. Hani diğer ürünlere göre daha çok kazanç sağlanacağını düşünüyorum.
Tıbbi ve aromatik bitki bahçesine direkt emeğin olduğu yerdeyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Seviye Çelik.
Ne yapıyorsunuz burada?
Biberiye diye ekiyoruz bakın.
Bana bir gösterebilir misiniz? Beraber ekelim.
Evet.
Bende de var.
Şöyle açıp ekelim.
Peki nasıl geçiyor vakit burada?
Burada vakit nasıl geçiyor? Ekip biçme, tarla işi, bahçe işi öyle geçiyor.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hamiyet Akgün.
Hamiyet Hanım, siz de beraber ekiyorsunuz.
Evet.
Ne kadar sürede yaptınız bu tarlayı mesela? Ne kadar sürede bitirdiniz?
Bir günde bitirdik yani.
Bir günde bitirdiniz.
Evet.
Sonrasında peki ne yapmanız gerekiyor daha bundan sonraki aşamada?
Kazacağız dibini, gübreleyeceğiz.
Daha önceden ne ekiyordunuz buralara peki?
Daha önceden buğday, arpa, yulaf, misir öyle şeyler ekiyorduk.
Bu sene bunu deniyoruz hep birlikte.
Bu sene de bunu deniyoruz. İlk kez deniyoruz yani bunu.
Tamam. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Emeklerinize sağlık. Halit Hocam sizdeyiz.
Hayatın ritmi.